Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ukrayna Rusya savaşı ile ilgili daha önce savaş başlamadan önce yapmış olduğum öngörülerin nasıl bir bir gerçekleştiğini herhalde sizler de gördünüz. Videolara bakacak olursanız kısa bir derleme de yapacağım. Öngörülerimin nasıl gerçekleştiğini sizler de göreceksiniz. Arkadaşlar, bir olay gerçekleştikten sonra yorumlaması gerçekten kolay ama bir olay gerçekleşmeden gelecekle ilgili öngörülerde bulunmak çok daha zor ve çok daha faydalı bir iş. Çünkü proaktif davranmanızı sağlıyor. Tedbirler alıyorsunuz. Kendi ülkenizle ilgili tedbirler alabilir duruma geliyorsunuz. Birincisi arkadaşlar, harp tarihinden de Rusya'nın geçmiş Çeçenistan Savaşı'ndan deneyimlerinden de örnekler vererek bu savaşı Rusya'nın inkar etse de bir savaş planlamasının içinde olduğundan bahsettik. NATO Rusya'yı kumpas mı kuruyor tarzında başlık atarak da Rusya'yı başına gelecekleri anlatmaya çalıştık. Tabii belki Putin videolarımızı izleseydi belki savaştan vazgeçecekti. Şakası bir tarafa. Tabii arkadaşlar, savaş kötü bir şey. Öngörülerimizin de gerçekleşmesi acı. Ancak gerçekten isabetli öngörüler bize ne avantajlar sağlayabilir? Bundan bahsedeyim. Birincisi arkadaşlar, Ukrayna'daki motor fabrikalarının tabi hedef alınacağı belliydi. Ve bu yüzden ben önceden tedbir alınması, buradaki uzmanların geçmiş ülkemizin tarihinden de örnekler vererek İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'den kaçan profesörlerin, Alman Yahudi profesörlerin Türkiye'ye getirildiğini ve çok faydalı işler yapıldığını, bilimsel konularda özellikle tıp alanında Türkiye'ye çağ atlattığından bahsetmiştim. Aynı şekilde Cihat Yaycı Paşa'mız da geçen gün CNN kanalında neredeyse birebir örnekler vererek vermiş olduğumuz örnekler, anlatım neredeyse birebir uyuşuyordu. Tabii ben bunları savaş başlamadan önce, yani bir olay Gerçekleştikten sonra yorumlamadım. Önceden yorumladım. Bir amiral seviyesinde düşünebildiğimizi bir adım öne geçerek de olaylar gerçekleşmeden önce öngörülerde bulunmayı, alınması gereken tedbirlerin neler olması gerektiğini de bahsetmiş olduk. Şimdi arkadaşlar geçmiş videolardan kısa bir derleme yapacağım. Bundan sonraki videolarımda da tabii elimde bilgi varsa harp tarihinden olsun, çeşitli açık kaynaklardan aldığım bilgiler olsun, bunları yorumlamaya ve gelecekle ilgili öngörülerde bulunmaya devam edeceğim. Ve kurumlarımızı da bugün yaptığım gibi bilgilendirerek tedbirler alması için elimden geleni yapacağım. Ancak arkadaşlar bugün açık kaynaklara yansıyan bilgilere göre Amerika Stinger füzeleri vermiş Ukrayna'ya. Yani bu aslında Rusya'ya buyur gel işgal et demekle eş anlamlı. Patriot bataryalarını yeterli miktarda acil olarak göndermesi gerekiyordu. Hatta elinde bulunan Avrupa'da konuştu, belki Almanya'da konuştu, İtalya'da konuştu. NATO'ya bağlı çalışan Patriot bataryalarını acil olarak Ukrayna'ya yerleştirmesi gerekiyordu. Ancak burada çok zayıf bir destek gelmesi sanki bir işgale sessiz kalınacakmış izlenimi uyandırıyor bende. Kesinlikle yaptırım yapacağını, ne tür yaptırımlar yapacağını Batı'nın açıklaması gerekiyordu. Rusya'nın buna göre ayağını denk alması için. Ancak ne tür yaptırımlar yapacağı ortada yok. Herkes ayrı telden çalıyor. Bu verilen zayıf desteklerden dolayı büyük ihtimalle benim görüşüm, eğer bu şekilde sessiz kalınırsa Rusya harekete geçecektir. Tıpkı bir köpek balığı gibi kanın kokusunu aldıktan sonra rahat durmayacaktır.
Bu fabrikanın önemi nedir? Zorya vuruldu ve Zorya Türkiye açısından da önemli bir tesisti diye biliyoruz. Nedir bu tesis önemi? Buranın vurulmasının Türkiye etkisi ne olacak? Olacak mı ya da?
Bu Türkiye'ye çok ciddi etkisi olacak. Neden? Bu Zorya Maşprok denilen fabrika makine fabrikası. Gaz türbünü fabrikası.
Gaz türbünü.
Gaz türbünü.
Gemilerde kullanılan gaz türbünü mü yoksa santraller?
Gemilerde ve uçaklarda.
Ha, gemilerde kullanılan.
Gemilerde, uçaklarda ve santrallerde. Hepsinde kullanılan bir fabrikaydı. Bu fabrika uçak motoru yapıyor, gemi motoru yapıyor, bu santrallerin gaz türbinlerini yapıyor.
Yani uçak motoru yapıyor. Motoru yapıyor. Ne yapıyor?
Ukrayna teknoloji transferi konusunda, özellikle motor teknolojileri konusunda Gaz türbinli motorlar konusunda, gemi motorları, helikopter motorları, tank motorları konusunda ve son dönemde gündeme gelen Zenit roketleri, uzay roketleri konusunda çeşitli kaynaklarda Türkiye ile işbirliği yapacağına dair önemli haberler çıktı.
Ve aynı zamanda çeşitli şeylerde de dizel makine yapma kabiliyeti var. Yani
Türkiye bunlarla bir anlaşma imzalamıştı bildiğim kadarıyla.
anlaşma imzaladı ve Türkiye gemi makineleri, uçak motorları, helikopter motorları, tank motorları, insansız hava aracı motorlarını bu ve bunun gibi bir iki tane firmayla Ukrayna ile işbirliği, Ukrayna ile beraber Türkiye'de yapacaklardı.
İnsansız hava aracı motorları Ukrayna'da yapacaktı.
Şimdi bu çok önemliydi Türkiye'nin aslında savunma sanayini aşması için, o barajı aşması için. Çünkü bizim, yani bize şimdi şunu da söylemek lazım. Yerlilik oranı derken Fatih Bey, işte biz yerlilik oranı olarak %80, %70 gemide yerlilik oranı diyoruz mesela. Veya uçakta, tankta neyse yerlilik oranı diyoruz. Aslında sayısal, niceliksel yerlilik oranı hiç önemli değil. Niteliksel yerlilik.
Niteliksel. Öyle bir parça yoktur ki hiçbir işe yaramaz.
Öyle bir parça. Motoru olmayan tankın ne anlamı olabilir?
Bombalanan bu tesisin Türkiye'si önemi bu. Türk savunma sanayi açısından kıymetli bir tesisti bu.
Tesis. Ama sadece bizim için değil, Hindistan için de çok önemliydi.
Evet.
Hindistan'ın 30 tane savaş gemisinin gaz türbünü burada yapılıyordu.
Bu da yapılacak.
Şimdi buradan çıkacak çok önemli bir sonuç var aslında. Türkiye bence buradaki mühendisleri hop getirsin.
Hop getir buraya.
Çünkü Hindistan şimdi getirmeye çalışıyor. Bugün Hindistan medyasında okudum. Hindistan medyası
Yani bu tesisin akıl tarafını Türkiye'ye getirmek lazım.
getir, getir, getir. Bunu getir. Yani onlar bir veriyorsa biz 10 verelim. Ama bir kere bunu yapalım.
Evet.
Bir kere bunu yapalım. Nasıl İkinci Dünya Savaşı'nda Musevileri biz buraya getirerek eğitimimizde ve İkinci Dünya Savaşı öncesinde, ya o zaman burada da bunda tabii level atlamıştı.
Getirdiysek İkinci Dünya Savaşı öncesinde orada Türkiye level atlamıştı.
Burada da bu fırsat.
Burada da atlayabilir.
Burada da bu fırsat. Bunlar Avrupa'ya kaçmasınlar, Hindistan'a gitmesinler, Türkiye'ye gelsinler.
İnşallah bunu duyarlar.
İkinci Dünya Savaşı'ndan Hitler'den kaçan birçok Yahudi profesör, tıp ile ilgilenen Türkiye'ye sığınmıştı. Diyorlar ki, işin uzmanları, konunun uzmanları diyorlar ki Türk tıbbının gelişmesinde çok önemli bir etkiye sahip oldular. Yani bugün gerekirse Onlara yani bugün 5 milyon Suriyeli'ye bakıyoruz. Bazı konularda ne diyoruz? İtibardan tasarruf olmaz diyoruz. Beyin göçü konusunda da arkadaşlar gerekirse kesenin ağzını açmamız gerekir. O kişilere, o uzman kişilere kancayı bizim de atmamız gerekir. Yani aileleriyle birlikte, birinci, ikinci derece yakınlarıyla birlikte böyle nitelikli 5-10 bin kişiyi Türkiye'de istihdam etmek bizim için zor olmasa gerek. Bu konu üzerinde şimdiden düşünülmesini, planlama yapılmasını ben şahsen çok isterim.
Rusya son günlerde yaptığı açıklamalarda Ukrayna'ya saldırmayacağını söylüyor. Ancak sürekli takviye yapıyor. Harekata hazırlık aşamalarını tamamlamaya çalışıyor. Yığınaklar had safhaya çıkmış durumda. Bununla ilgili arkadaşlar Rusya sözüne güvenilir mi dersek belki bunu arasanız Google'da şurada burada bulamayacağınız bir bilgi. Kendi bilgi kütüphanemden size aktarmak istiyorum. Çeçen Savaşı'ydı. Yeltsin Rusya Devlet Başkanı'ydı ve Rusya, Rus ordusu Çeçenistan'a girdi. Yeltsin bunu bile inkar etti. Operasyonun ilk günlerinde savaştığını inkar etti. Dünya kamuoyuna dedi ki biz Çeçenistan'a girmedik. Girseydik zaten 2 saatte Çeçenistan'ı dümdüz ederdik dedi. Dolayısıyla ben geçmiş açıklamalara baktığımda Rusya devletinin kurumsal olarak hayır mutlaka söylediği resmi açıklamalar doğrudur diyemiyorum. Yani bir İsrail kadar olamıyorlar.